Kur'an'dan süzülen iman. O iman ki devri saadetten günümüze kadar vaki olmuştur ki ebediyete kadar o iman meşalesi yeryüzünü ve insanlığı aydınlatacaktır. Onunla tanışan, onu ruhu derinliklerinde yaşatan, iman eden milletler her daim başı dik, alnı ak olmuştur. Maddi ve manevi büyük zenginliklere sahip olduğu gibi zaferlerden zaferlere koşmuştur. İşte ecdadımız Osmanlı, tarihin her safhasında büyük zaferler elde etmiştir ki yeryüzünün üçte birine sahip oldu. Viyana kıyılarına kadar at koşturan bir millet olmuştur. Kur'an bayraktarlığıyla Kur'an'ı üst seviyede tutarak yürümüştür. Zerre-i miskal Kur'an-ı Kerim'in hakimiyetinden taviz vermemiştir. Bu bilimsel bir gerçektir. Tarihsel bir hakikatin beyanıdır. Tarihin bize miras bıraktığı kahramanlıktır. Dosta düşmana daima ibretli dersler vermiştir. Ecdadın zaferleri ve kahramanlıkları. İslam dünyası Kur'an'la irtibatta olduğu, tüm hayatı içtimaiyesiyle bağlı olduğu dönemlerde yeryüzüne sulh-u umumi getirmiştir. Refahı sağlamış, mutluluğu tesis etmiş, küfrün üstesinden gelmiştir. Mezalimlere son vermiş, imansızlıkları da, şerleri de insanların safından söküp atmıştır. Bu itibarla diyoruz ki, Kur'an-ı Kerim'in kurtuluş reçetesine nail olmak istiyorsak, beşeriyet uzun yaşamayı elde etmek istiyorsa, kendini yeryüzünün en şanslı milletleri ve devletleri olarak gördük istiyorsa, Kur'an'ın hakimiyetiyle bütünleşmelidir. Eğer bu bütünleşmeyi sağlamazsa, şunun bunun jakobenliğine, dayatmalarına, şu rejim, bu rejim, bu kurtarıcı, şu kurtarıcı diye beşeri hükümlerin peşinden koşarsa, hiçbir şekilde huzuru, güveni ve istikrarı elde edemez. Mutluluğu yakalamaya sürekli tefrika içerisinde olur ki ülkelerin bugünkü hali perişanlığının nedeni de beşeri hükümlerin hakim kılınmasıdır. Demem o ki tarih birer ders ibret noktasında yaşananlara şahittir. Kaldı ki inanmayanlar varsa buyurun tarihi kitaplara baksınlar. İslam bayrağının dalgalandığı coğrafyalarda üstünlük kimdeymiş görürler. Netice itibarıyla görünen köy kılavuz istemez misali. Hali alem ortada. Beşeriyetin bir teki dahi mutlu değil. Her ne kadar teknolojik yönde bir ilerlemeden söz ediliyorsa da işin özünde ahlaki bir şeffaflık ve samimiyet yok. Dehşetli ahlaki çöküntü teknolojik ilerlemeyi gölgede bırakmış durumda. Ne kadar teknolojik olarak ilerlersen ilerle, ahlaki çöküntünün batağındaysan varlığında nafileden öteye gitmez. Büyük belalardan, musibetlerden kendini alıkoyamıyor. Bir huzur yok, bir barış yok, bir mutluluk yok. Bu itibarla diyoruz ki, beşeriyet için, insanlığın mutluluğu için, barış ve kardeşliğin yakalanması için mutlaka Kur'an'a sarılmak lazım.
Kur'an'a sahip çıkmak lazım ve Kur'an-ı Kerim'i hakim kılmak lazım. Dünkü sohbetimizde sizinle paylaşmıştır Nisa suresinin 65. ayetini. Bugün aynen aktarıyorum çünkü ders ibret içermektedir. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar. İman kuru bir sözden ibaret değildir. Gönülden bağlanmak, inanmak ve kabullenmektir. Hem Allah ve Resulüne inandım deyip hem de hükümlerine razı olmamak tipik münafıklık alametidir. Şeriatın kestiği parmak acımaz denilmiştir. Acımaz. Çünkü müminin kalbinde o acıyı unutturacak kadar büyük bir iman vardır. Nitekim Maide suresi 44, 45 ve 47. ayetleri de bizi uyarmaktadır. Ayetlerin mealleri şöyle. 44. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. 45. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. 47. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridir. Bunlar bizim sözlerimiz değil, Rabbimizin kelamıdır. Bugün İslam dünyasının içinde de belenip durduğu halde zaten bunu gösterir. Kur'ansız bir dünya seviyesizlikten başka, mutsuzluktan başka topluma bir şey getirmemiştir ki getirmeye de imkanı yoktur. İnsanlığın yaratılış kanununa uygun olan Kelamullah Kur'an-ı Kerim'dir ve bu Kur'an'dan uzak duran bir toplum mutluluğu sağlayamaz, herhangi bir gerçeğe de ulaşamaz, huzuru da bulamaz. Bu itibarla diyoruz ki Kur'an'a sarılmak, Kur'an'la yatıp kalkmak, Kur'an'ı hakim kılmak mutluluğu getirir. Topluma refah ve huzur getirir. Toplumu Rabbine bağlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna sürükler. Kur'an hakimiyeti ve Kur'an'a ciddi manada bağlı olabilmek için sımsıkı Kur'an gerçeklerine toplumsal bir dayanışma içerisinde sarılmak lazım. Aksi halde biz sırtımızı Kur'an'a çevirdiğimiz an bilelim ki Kur'an da bize sırtını çevirir. Eski medreseler, Osmanlı'dan kalan o tedrisat, ondan sonra milli ruhu tazeleyen ve uyandıran o medrese gerçekleri, o Kur'an kursu gerçekleri ne yazık ki bugün toplumun içinden kurnazca kaldırılmış durumdadır. Dost görünüp de düşman muamelesini yapan zihniyetler ve sistemler adeta kandırmaca halini almıştır. Sevgili izleyiciler, malum yaz mevsimine girdik. Buradan çağrı yapmak istiyorum. Kimi beşeri anlayışların ürettiklerine ne olur kanılmasın. 7'den 70'ine kadar toplumun her ferdi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye davet ediyorum. Herkes çocuklarını en azından bu okul tatillerinde Kur'an alfabesiyle tanışmalarını sağlasın. Aba ecdadımızın yürüdüğü yoldan yürümemiz gerektiği gibi nesillerimizi de yürütmemiz lazım.
Tek kelimeyle Kur'an-ı Kerim'in tedrisatına, Kur'an-ı Kerim'in okunmasını topluma enjekte etmemiz gerekir. Ona mani olan sistemler, rejimler veya unsurlar her nereden gelirse gelsin, nereden kaynaklanıyorsa kaynaklansın, karşı çıkmamız gerekir. Bunlar topluma dost değil, toplumun gizliden gizliye düşmanıdırlar. Bu da sinsi bir düşmanlıktır. Toplumu Kur'ansız bir cehalet potansiyeline dönüştürüyorlar. En derin saygı ve sevgilerimle.